Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, vatandaşın iç çamaşırları da haczedildi, şimdi açık artırmayla satılacak. Geçim sıkıntısı, pahalılık, işsizlik, borçlar, icra derken halkımızın belki de hiç duymadığımız icra takipleriyle karşı karşıya olduğunu ondan bundan değil, devletin verdiği resmi ilanlardan öğreniyoruz. Hani halk arasında elinde avucunda olanlar alındığında, el konulduğunda, donumuza kadar aldılar, denilir. Şaka değil, aralarında vatandaşın iç çamaşırları, evde bulunan 1 kilo toz şeker ve çay bardağının bile haczedildiğini öğrendik. Devlet resmi ilanlarının yayımlandığı ilan.gov.tr sitesini açtığınız zaman burada birbirinden ilginç ilanlar görürsünüz. O ilanlardan birisi de, bir borçtan dolayı aşağıda cins, miktar ve değerleri yazılı mallar satışa çıkarılmış olup mahcuzun, hacizli, ayrıntılı görsellerine, artırmaya ilişkin şartlara ve ayrıntılı açıklamalara esatis.uyap.gov.tr adresi üzerinden 2019/381 TLMT sayılı dosya numarası ile erişim sağlanabilir, deniliyor. 1 kilo şekere de el konuldu. Kamuya inşaat yapan müteahhitlere, garantili ödemeler yapılıp yüz milyonlarca liralık vergi borçları affedilirken İzmir'in Dikili ilçesinde, borcunu ödeyemeyen vatandaşın evinde ne var, ne yoksa hepsi haczedildi. İcra yoluyla satılacaklar arasında 1 kilo toz şeker bulunduğunu görünce de şaşırmayın. Kamuda tasarruf tedbirleri kapsamında vatandaşa yeni vergi yükleri getirilirken, kamuya yap işlet devret modeliyle yol, köprü, hastane, havaalanı yapan firmalara milyarlarca lira, garantili geçiş, garantili yolcu ve garantili hasta ödemeleri yapılıyor. Emekliye 2500 liralık zam için günlerce görüşmeler yapan bakan ve milletvekilleri söz konusu kendi maaşları olduğunda ise 50 bin lirayı bulan maaş zammına hiçbir itirazda bulunmuyor. Ezildikçe ezilen, çöplerden çürük meyve ve sebze toplayan, askıdaki ekmeğe muhtaç hale getirilen vatandaş ise borçlarını ödeyemediği için evindeki su şişesinden, yırtılan elbiselerine yama yapmak için kullandığı dikiş makinesine kadar her şeyine icra memurları el koyuyor. Çay bardağı, tava bile gitti. İzmir'in Dikili ilçesinde, bir eve yapılan haciz işlemine konu olanları resmi ilandan okuduktan sonra daha önce böyle bir ilan görmediğim için olsa gerek bu dosyanın içeriğiyle ilgili olarak bilgi almak istedim. Konuştuğum yetkili, demek ki bunların satışa çıkarılması için şartlar oluşmuş. Nasıl insan vücudunun her noktası farklıysa her haciz işleminin hukuki yönü de farklıdır.
Her dosyanın kendine özgü şartları var, deyip konuyu geçiştirdi. Devlete ait ilan.gov.tr internet adresindeki haczedilen ve satışa sunulacak olanlar arasında bir paket toz şeker bile var. Yalnız o değil, başörtüsü, elbise askısı, küçük mutfak tüpü, şapka, süs çiçekleri de vatandaşımızın içinde bulunduğu durumu göstermesi açısından da çarpıcı. Yani gariban birisinin evi haczedilmiş. Bunların yanı sıra içinde iç çamaşırlar ve elbiselerin olduğu gardırop, kömür sobası, plastik tabure, tül perde, yolluk, çay bardağı, sürahi, pet su şişesi, peçete gibi ürünlerinde haczedildiğini ilanda okuyunca, artık bu kadar da olmaz ki, diyorsunuz. Cumhuriyet Bayramı'nda açık artırma. Tüm eşyalar için 20.260 liralık muhammen bedel belirlendi. Bunların ilk satış tarihi de çok ilginç, sanki başka bir gün yokmuş gibi Cumhuriyet Bayramı'nı kutladığımız 29 Ekim 2024'te açık artırmaya çıkarılacak. Açık artırma Dikili İcra Dairesi tarafından gerçekleştirilecek. Evinde ne var ne yoksa haczedilen vatandaşla ilgili bilgileri de almak mümkün olmadı. Gerekçe olarak, kişisel verilerin korunması kanunu gösterildi. Vatandaşın borcunu kapatıp, mütevazı eşyaları kendilerine verecek hayırsever yurttaşlarımız da var, İcra yoluyla satışa çıkarılanlara, ev eşyaları dekorasyon malzemeleri, deniliyor. Bakalım, satışa çıkarılan ev eşyaları ve dekorasyonlardan bazıları neymiş, kaç liradan satışa çıkarılacakmış resmi belgeden okuyalım. Eşarp ve başörtüsü, 200 TL. İçinde iç çamaşır ve elbiselerin olduğu gardırop, 500 TL. Bir paket toz şeker, 100 TL. Büyük boy pet şişe, 100 TL. Tava, 50 TL. Tül perde, 250 TL. Sofra bezi, 150 TL. Minder, 100 TL. Terlik, 100 TL. Çarşaf, 50 TL. Havlu, 100 TL. Süs çiçeği, 50 TL. Sürahi, 100 TL. Defter, 50 TL. Peçete, 100 TL. Plastik sandalye, 25 TL. Ahşap askı, 50 TL. Kova ve leğen, 200 TL. Dikiş makinesi, 250 TL. Kömür sobası, 300 TL. İcra dairelerine 5 milyon yeni dosya geldi. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, icra dosyalarıyla ilgili güncel bilgileri alıp kamuoyuna açıklıyor. 1 Ocak 19 Temmuz 2024 tarihleri arasında icra dairelerine UYAP üzerinden gelen yeni dosya sayısının 4.955.000 olduğunu belirtti. İcra dairelerinde derdest bulunan toplam dosya sayısı 19 Temmuz itibariyle 22.410.000'e yükseldi.
Derdest dosya sayısı geçen yıla göre 604 bin adet arttı. Gürer, borçlarla ilgili Sözcü'ye şu bilgileri verdi. Vatandaşların bireysel kredi ve kredi kartı borçları 5 ila 12 Temmuz haftasında 32,5 milyar lira daha artarak 3,31 trilyon liraya yükseldi. Bir haftada bireysel kredilerinin bakiyesi 13,6 milyar lira artarak 1 trilyon 796 milyar liraya, kredi kartı borç bakiyesi ise 18,9 milyar lira artarak 1 trilyon 518 milyar liraya çıktı. Tüketicilerin bankalara olan borçları 2023 yılı sonuna göre 587 milyar lira, %21,5 oranında arttı. Bu dönemde bireysel kredilerin bakiyesi 239 milyar lira, kredi kartı borç bakiyesi ise 348 milyar lira artış kaydetti. Bankalar ve finans kuruluşlarının tüketicilerden zamanında tahsil edilemediği için icra takibine aldıkları bireysel kredi ve kredi kartı alacakları ise son haftada da 1 milyar lira daha artarak 72,4 milyar liraya çıktı. Biz olanı, resmi belgelere dayalı olarak açıkladık. İşte halimiz böyleyken böyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?